Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz, İmbat'tayız. Aquasis Oteli'nin hemen yan tarafında site içerisinde şu villanın tanıtımını yapacağım. Full eşyalı, denize 200 metre mesafede drone görüntülerini izleyeceksiniz. Çok güzel bir villa arkadaşlar. İçerisi full eşyalı, tamamen yapılı. Hiçbir masrafı yok. Sitenin içerisinde iki tane havuzumuz var, kafemiz var. Hemen karşı tarafta büyük bir otel Aquasis var. Yan tarafa da bu boş alan var bir tane sitenin tam karşısına düşen ama deniz manzarasını kapatmayan bölgede sağ tarafta kalan kısma da yeni bir otel projesi başlıyor arkadaşlar. Değerli bir bölge, muhteşem bir yer. 1 milyon 250 bin TL'ye full eşyalı, deniz manzaralı 3+1 muhteşem bir villa sahibi olabilirsiniz. Bence burayı kesinlikle izleyin. İlk önce drone görüntülerini izleyeceksiniz. Ardından genel bir tanıtımla evin içini izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Drone görüntülerini izlediniz. Siteyi göstereyim şöyle. Buradan bile deniz manzarası var. Mesela burası boyanmış. Buranın da boyası yapılacak. Öyle teslim edilecek. Yan tarafta kendinize ait bir park alanınız var. İsterseniz konuşamadım, burayı kapatıp kapalı park haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Karşı tarafın yaptığı gibi ve diğer taraflarda farklı şekillerde, farklı konseptlerde kapatıp kapalı bir garaj haline getirmiş. Ön bahçeyi göstermek istiyorum öncesinde. Evin içine bakmadan burada bir havuzumuz var. Drone görüntülerinde de izlediniz. Hemen bu kafenin arkasında da bir havuzumuz var. Buradan da denizi çok rahatlıkla görüyor. Telefonda da belli oluyordur inşallah. Dediğim gibi dış cephe boyası yapılacak. Evin hiçbir masrafı yok şu anda. Tamamen masrafsız, mükemmel bir villa sahibi olacaksınız. Sitenin içerisinde kafesi, restorantı, iki adet havuzu, güvenlikli bir site arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Kapıdan kimse girip çıkamıyor. Çıkıyor ama giremiyor.
Burası da yapılacak bu arada. Dış cepheyle birlikte. Evin içine girdiğimizde güzel bir antremiz var. Şöyle göstereyim. Çok hoş, güzel bir antremiz var. Hemen sol tarafta bir lavabomuz var arkadaşlar. Geniş, kullanışlı bir lavabo. Buranın ışığı yanmadı ama gözüküyor. Aydınlık içerisi gözüküyor. O kapının arkasında bir depo var. İstenirse oraya bir ayakkabılık da yapılabilir. Giriş kapısının karşısında, yani antremizin karşısında da salonumuz var. Gerçekten muhteşem bir salonumuz var arkadaşlar. Full eşyalı, eşyalar sıfır. Eşyalar sıfır. Şuradan turuncu ışığı kapatayım mesela. Şuradan da kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi ev gayet aydınlık, güzel. Eşyalar dediğim gibi sıfır. Hiç kullanılmadı. Burada klimamız var. Odaların hepsinde klima mevcut. Hatta şöyle bir göstereyim köşeden. Her yeri görelim. Burada bir yemek masası var. Tabaklar var. Tabakları da vereceğiz. Gördüğünüz bütün eşyalar kalıyor arkadaşlar. Evin balkonlarına bayılacaksınız. Siz bu evi gerçekten çok seveceksiniz. Kaçırmak istemeyeceğiniz güzellikte bir ev. Burası salon balkonumuz. Havuzun önünde. Buradan bile denizi görüyor arkadaşlar. Yani geldiğinizde göreceksiniz siz de. Buradan bile denizi görüyor. Arka taraflarda da siteler var. Sağımızda solumuzda komple dolu. Etraf tamamen kapalı. Orta katta iki tane odamız. Merdiven genişliğine bakar mısınız? Anlatmak istediğim bu. Yani şöyle bir genişlik gerçekten muhteşem. Her katta merdivenin solunda şöyle küçük bir Fransız balkon var. İstenirse saksı, çiçek koyabilirsiniz oraya. Burada da bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi kapının arkasında. Yerimiz hazır. Makinamız hazır. Dediğim gibi burada iki tane odamız var. Birisi ebeveyn banyolu. Sağ tarafımızda bir odamız var arkadaşlar. Burası da gayet geniş, ferah bir oda. İki tane tek kişilik yatağımız var. Burada da bir dolabımız rahatlıkla sığmış. Ve burası da yatak odası. Çok geniş, güzel bir yatak odamız var. Aynı zamanda burada ebeveyn banyomuz da var demiştim. Sitenin en güzel evlerinden birisi arkadaşlar. Klimamız da hazır.
Bu banyo lavabo da diğer banyo lavabolar kadar geniş. Yani ebeveyn banyosu diye küçük tutulmamış. İstenirse bu banyo iptal edilebilir. Giyinme odası yapılabilir ama rahatlıkla sığmış. Bakın mesela burası çift kişilik yatağımız, yanında kocaman bir gardırop var. Artı şu genişlikte bir balkon var. Alttaki balkon da bu şekilde genişti. Burası da geniş. Buradan da denizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hava kararmaya başladı. Gün batımı özellikle terastan daha güzel gözükür. Eğer yetişebilirsek, tabii gitmemesi bulutlar da var. Orayı da göstermek istiyorum özellikle. Bu katta da iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Balkonlar ve evin merdivenleri harika. Çok güzel. Konumu harika. Burada da yine bir Fransız balkon var. Bu katta da çıktığımızda sol tarafımızda ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Çok geniş burası da. Termosifonumuz hazır. Ev tamamen hazır. Hiçbir eksiği, sıkıntısı yok. Kat mülkiyetli. Burada da bir odamız var. Odayı şöyle göstereyim hatta. Şöyle açalım. O da çok geniş. Yukarısı ahşap dekoru verilmiş. Harika bir yer. Orada gördüğünüz gibi yine bir klimamız var. Odaların hepsi çok çok geniş arkadaşlar. Ve terasımız. Terasımız da aynı şekilde çok geniş. Bakar mısınız? Karşımız komple deniz. Telefondan daha uzak gözüküyor olabilir ama inanın çok yakın. Bu arada diğer villa projesi de şuradaki, yani şöyle göstereyim, şuradaki boş arsaya yapılacak. Yani önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Karşıda Didim'in en iyi oteli Aquasis. Karşı tarafta bu arada yeşil alan arkadaşlar. Orası komple devlet arazisi olduğu için boş. Buradan Altınkum'a kadar gözüküyor. Ama şu manzara gerçekten paha biçilemez. Bu arada terası da göstereyim. Teras da çok geniş, güzel bir teras. Yan komşumuz da İngiliz. 2 senede bir, 2-3 yılda bir geliyorlarmış. O da 10-15 gün. Yani tamamen müstakil gibi kullanabileceğiniz bir villa olacak. Şu genişliğe bakın. Orada basketbol sahaları, spor alanları, herkesin kendine ait park alanı, hiçbir sıkıntısı yok. Dediğim gibi kat mülkiyetine dahi geçmiş bir villa alıyorsunuz.
Eşyalı bir villa alıyorsunuz arkadaşlar. Elektrik su tesisatına kadar komple yenilendi. Hiçbir masraf etmeden oturabileceğiniz, yıllarca oturabileceğiniz güzel bir yer. Burada bir havuzumuz var. Kafeden sonra bir havuzumuz daha var. Dediğim gibi güvenlikli güzel bir villa. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Muhteşem bir villa. Merdiven boşluğunu şuradan da göstermek istiyorum. Bakar mısınız tavanda yerin büyüklüğüne? Merdiven çok geniş. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir villa. Yani 1 milyon 250 bin TL'ye Didim'de artık bitişik nizam böyle salon mutfak iç içe ufak ufak villaları satıyorlar. Biz de tanıtıyoruz çünkü yer kalmadı artık. Böyle kamerayı düzeltelim. Böyle güzel yer kalmadı arkadaşlar. Aa, orada engelli bir köpek var. Köpeğe de şey takmışlar. Böyle tekerlekli kaldıraç mı diyorlar ona. Şuradan gözükürse göstereyim. Çok tatlı bir şekli var. Küçük köpek ırkı. Yani köpek de besleyebiliyorsunuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Köpek sevgisi de var. Hayvan sevgisi de var insanlarda. Genelde İngilizlerin oturduğu bir yer arkadaşlar. Manzara harika. Ev harika. 1 milyon 250 bin TL'ye alabileceğiniz, Didim'de alabileceğiniz en iyi ev. Burayı kaçırmayın.